Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Analar ağlamasın, demokratik açılım, Kürt açılımı, Milli Birlik Kardeşlik Projesi, çözüm süreci, söylem ve safsataları adı altında aslında çözülme, yıkım, ihanet projesi olan süreçte bugün geldiğimiz nokta ortadadır. Sadece 45 gün içerisinde vermiş olduğumuz şehit sayısı 60'a yakındır. Türk milletinin birliği, bütünlüğü, bayrağı ve vatanı için şehit olan yiğitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailelerimize sabırlar ve başsağlığı, yaralı olan kahramanlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Şehit aileleri ve gaziler olarak vatanımızın bekası uğruna canlarını ve uzuvlarının bedellerin en büyüğünü ödemiş olan bizleri feryatlarımıza kulaklarını tıkayarak vatanın bütünlüğüne, devletimizin üniter yapısına kasteden dış güçlerin taşeronu olan bölücü terör örgütünü ve bebek katilini muhatap alan, bitme noktasına gelmiş hain örgüte hayat veren, bebek katiline itibar kazandıran, barış elçisi ilan eden siyasi iktidar ve lideri bugünün Cumhurbaşkanı yaşadığımız tüm bu olumsuzlukların sorumlusudur. Verilen tavizler sonunda terör örgütü tarihinde olmadığı kadar güçlenmiş, bölgenin tek hakimi olmuş, devlet içinde devlet konumuna gelmiştir. Taşlar bağlanmış, köpekler serbest bırakılmış. Bölge insanı terör örgütünün kucağına itilmiştir. Terör örgütü siyasallaştırılmış, bugün 80 sözde vekil ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Terör örgütünün siyasi temsilcisi sözde vekil hainler her gün devletimize meydan okumakta, değerlerimize küfretmektedir. Terör örgütünü övmekte, teröriste güvenlik güçlerimize hedef göstermektedir. Teröristlerce şehit edilen vatan evlatlarımızın azmettiriciliğini yapmaktadırlar.
Anayasamızda bu suçları işleyen siyasi partilerin ve mensuplarının partisinin kapatılıp vekilliklerin dokunulmazlığının kaldırılarak yüce yargıya sevk edilmesi hükmü apaçık ortadayken gereğini yapmayıp kurulacak hükümette ellerinde ve üzerinde şehitlerimizin kanı bulunan teröristlerin ortak olarak alınacaklarının haberlerini esef ve ibretle izliyoruz. Buradan sözde çözüm dedikleri sürecin mimarı Cumhurbaşkanı'na ve siyasi iktidara sesleniyoruz. Bu süreçle ülkemizin bölünmesinin eşiğine gelinmiştir. Sadece analar değil, bütün vatan ağlamaktadır. Sadece dağda değil, şehir merkezinde, pazar yerlerinde, evlerinde, evlatlarımızın güpegündüz eşlerinin, çocukların yanında hain suikastlar ile şehit edilmektedir. Her gün şehit haberleri ile yüreklerimiz dağlanmaktadır. Şehitlerimiz kabirlerinde azap içinde, gazilerimiz ise her gün kan ağlamaktadır. 30 yıldan bu yana omuzumuzda şehit tabutu taşıyan aziz Türk milletinin artık sabrı tükenmiş, ülkemiz bölünme ve iç savaşın eşiğine gelmiştir. Eğer bunca şehidimizin, gazimizin vebalini, ailelerin ahını daha fazla almak istemiyorsanız hatanızdan bir an önce dönün. İhanet sürecini derhal bitirin. İdam cezası geri getirin. Başta bebek katili, bölücübaşı olmak üzere evlatlarımızı şehit eden katillere asın. Sözde vekil sıfatı ile terör örgütüne sahip çıkan, teröristlere silah cephane taşıyan, devletimize her gün meydan okuyan, Kandil'den inme teröristlerin sığındıkları dokunulmazlık zırhlarını derhal kaldırın ve adalete teslim edin. Kim olursa olsun, hangi siyasi parti olursa olsun, tarihi askerlerine, polisine kurşun sıkan, bebek katilleriyle işbirliği yapıp hükümet ortağı olanları hain olarak yazacak ve yüce Türk milletinin evlatları asla affetmeyecektir. Hangi adla olursa olsun kurulacak hükümette eli kanlı teröristlere asla görev vermeyin. Bebek katilleriyle sakın ortak olmayın. Artık yeter. Vatan evlatlarımızın her gün üçer beşer şehit edilmesine tahammülümüz kalmadı. Sıkı yönetim, olağanüstü hal uygulaması ne gerekiyorsa çıkarın. Milletimiz bu terörün lanetinden kurtarın. Bu işi bitirin. Güvenlik kuvvetlerimize gerekli yetkileri verin. Her gün şehit haberleriyle ölüp Vatanımız için bizler de ölmeye hazırız. Sözlerime burada son verirken vatanımızın bekası uğruna canlarını feda etmiş olan aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerimize ve yüce milletimize sabırlar, yaralı olan kahraman gazilerimize acil şifalar diliyoruz. Bizleri yalnız bırakmayan Bafralılara, siyasi parti temsilcilerine, sivil toplum örgütlerine, değerli basınımızın temsilcilerine, şehit ailelerimiz ve gazilerimiz adına sizlere şükranlarımı sunarım. Teşekkür ediyorum. Bir duyurumuz olacak. 20.
Ve Güneydoğu'da bir avuç Türk ve bir avuç hatta Kürt sıkışıp kalmıştır. Allah var üstümüzde. Lütfen, lütfen, lütfen herkese çağrımdır. Bu kanı durdurun. Bu kanı durdurun. Yoksa etten kopmak isteyen tırnak o kanda boğulacaktır. Bu milleti durdurun. Bu milleti durdurun. Aksi halde bu milletin ayranı kabardığında bayrağa yan bakanın gözü çıkarılacaktır. Hepiniz Allah'a emanet olun.